Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Euro Truck Simulator ikinin oynanış videosuyla karşınızdayız. Tabii ki Bülbül T V ile beraber. Sarp'cığım hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi. Çok değişik duygular yaşıyorum şu an.
Aynen <laughs> ben de öyle abi. Direksiyon sağ tarafta.
Abi bu ne iş ya? Bu ne kadar zormuş ya.
Abi biraz sıkıntı. Ama biz usta şoförüz kardeşim.
Bayağı sıkıntı ya.
Problem yok.
Aynen. Problem yok tabii de biraz değişik gelecek tabii arkadaşlara da.
Aynen abi, baksana şuna ya. Bize de değişik geliyor ki.
Aynen. Şuna bak ya. Vallahi ne değişik bir şey ya.
Aynen. Moruk nereye gideceğiz? Bir iki yüz yirmi üç kilometre yol yapıyoruz.
Nereye gideceğiz?
Arkadaşlar bu arada eee, normalde videolar uzun gelecek. Hani uzun yol yapacağız ama bu ara yolları da açıyoruz işte yavaş yavaş. İşte galeriler falan açılıyor.
Aynen. Aynen öyle. O yüzden bu kısa bir video olacak ama gene de doğru açacağız.
Yani
Yani gene bir yer keşfedeceğiz.
aynen keşfedeceğimiz yerlere gidiyoruz genelde ama eee, işte ara ara uzun yollar, kısa yollar hepsini yapacağız arkadaşlar. Sıkıntı yok.
Aynen. Sıkıntı yok. Yola devam abi.
Sarp'cığım ben harbiden çok tuhafıma gitti böyle sağdan direksiyon falan.
Değil mi? Çok zor.
Aynen biraz böyle tuhaf bir durum abi.
Değil mi? Şundan
Evet bu arada biz neredeyiz? İngiltere'deyiz değil mi?
aynen.
Evet abi şöyle hop!
Lan! Of var ya.
<laughs>
Ters şeritte miyim ben?
Abi ters şeritte miyiz harbiden? Lan dur ben de şaşırdım. <laughs> Abi bu sol tarafı var ya alamıyorsun ha.
Abi bu ne ya? Solda oturuyor Haydar bu sefer.
<laughs> Aynen abi.
Ulan Haydar ben seni hep sağımda bilirdim ya.
<laughs> Abi ileride bir sorti var.
Alışamadım biliyor musun?
Sorti var, dikkat et.
Tamam tamam doğru şeritteyiz.
Doğru şeritteyiz değil mi?
Aynen sıkıntı yok.
<laughs>
I'm a winner. Abi ters istikamet.
Ciddi misin?
Yedim yüz euro.
Abi tabii ki ya, burada trafik farklı yö- yönden akıyor. Biz şimdi nasıl gireceğiz abi o yola? Of of kap kaptırma maptırma <laughs> gidiyoruz abi.
Buradan devam işte abi. Abi.
Abi ne iş ya?
<laughs>
Bizim normalde şu sol taraftan çıkmamız lazım.
Abi. Abi yapacak bir şey yok ya.
Aynen ya. Neyse abi ilerleyeceğiz artık.
Abi ilerleyelim. İnşallah tak. Allah sağda da güzelmiş ama ha.
Sağda evet farklı duygular hissettiriyor adamın. Bu ne abi?
Aynen. Çok çok farklı.
Normalde sağda böyle alırsın kahveni abi.
Aynen.
Geçersin. Şoför kullanır falan. Abi önünde kocaman direksiyon var sağ tarafta.
Aynen abi ya.
<laughs> İlginç ya.
Vallahi çok değişik değil mi?
E, vit- vitesi de sol elinle değiştiriyorsun. O da bir sıkıntı.
Aynen.
Vallahi
A- alışkanlık işte ya. Sürekli soldan direksiyon alışmışız ya abi.
aynen. Aynen. Çok garip geliyor sağ gerçekten.
Aynen. Evet Sarp'cığım, ilerliyoruz bakalım. Daha biz başlar başlamaz taklaya gelecek gibi olduk ama dur bakalım.
Hop iki.
Başımıza neler gelecek Sarp'cığım.
Aa, yok yok, sıkıntı yok abi. Bu videoda bize bir şey olmaz.
Olmaz mı diyorsun?
Olmaz abi, olmaz.
Biz hep öyle çıkıyoruz yola ama <laughs> videonun sonu hiç de iyi bitmiyor.
Ya bir dakika şuradan.
Sorti yapacaksın değil mi? Dayanamadın. <laughs>
Aynen. Hemen şuradan soft'umu alayım ben. Sonra, o, evet.
Aynen abi. Şöyle bir ilerleyelim bakalım.
Sonra şuradan önüne çıkayım ben.
Bu arada arkadaşlar sabahın üçünde dördünde çekiyoruz bu videoyu.
Aynen.
Anca vakit bulabildik.
Aynen öyle.
Yani sizler için uyumuyoruz. Euro Truck yapıyoruz.
Aynen. Bunun karşılığı olarak da bir like butonuna tıklamak bu kadar zor olmamalı, değil mi?
Aynen abi. Yoksa çok pis taklaya getiririm hepinizi.
Çok pis taklaya gitti.
<laughs>
<laughs> Aynen. Abi biraz yavaşla ya.
Evet. Tamam abi. Yavaş gidiyorum. Arkadaşlar Euro Truck'tan biz keyif alıyoruz.
Aynen.
Anlıyoruz ki siz de keyif alıyorsunuz.
Aynen öyle. Ve biz her yeri açmaya devam ediyoruz.
Evet. Aynen her yeri açacağız arkadaşlar. Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok abi. Top line'da bizle beraber yollarda eşlik edecek arada.
Aynen abi, top line'ı hiç göremiyoruz. Bir görsek de da- dalaşsak ya top line'la.
Değil mi? O da önümüze kırmış.
Yalnız bizim eee, arkadaşlar, yani kanalı takip eden arkadaşlar bayağı dikkatliler. Geçen Gabriel'i taklaya getirmişler abi.
Aynen. Aynen abi.
Aynen. Top line'ı da kesin taklaya getirirler yakaladıkları yerde.
Aynen. Abi videolarda o önümüze barikat kuran adam yaşamayacak herhalde.
<laughs> Aynen o, o kesin bitti de.
Aynen.
<laughs>
Arapmış abi o. Biri yazdı bana.
Arap mıymış?
Aynen. Eklemiş şey. Ee, şey dedi abi. Merak etme, yaşatmayacağım onu dedi.
Taklacı Arap.
Aynen. Taklacı Arap cidden ya.
Abi insanlar ne anlıyorlar ya? Şimdi ben burada çevirdim tırı, koydum böyle boydan boya. Millet geçemiyor.
He.
Yani ne, ne zevki var bunun şimdi? E şimdi orada o kadar insan birikiyor. O kadar insan e, saydırıyor abi.
Aynen. Hem de ne saydırıyor.
Hazneyi, aynen hazneyi boşaltıyor yani direkt.
Aynen.
Kafasında ne varsa.
Aynen öyle abi. Yok abi, şey yok. Adamlarda karakter yok abi. Öyle pul barikatı kurmuş.
Aynen abi.
Biz vuruyoruz vuruyoruz. Adam orada kebap yatırmış aracı, takılıyor orada.
Aynen abi. Moruk sen neredesin bu arada?
Biraz yavaşla abi ya.
Yavaşladım abi, tamam. Kaç kilometreyle gidiyorum ki ben abi?
yüz yirmi sekiz ile gidiyorum ben şu an.
Abi sen yüz yirmi sekiz ile ben seksen beş ile gidiyorum. Yetişmen lazım.
yüz otuz iki abi.
Yok ben seksen sekiz ile gidiyorum şu an.
Araç yüz otuz iki göstermiyor demek ki abi.
Olabilir abi. Sen beni
Evet, şu an sağ şeritteyim.
sağ şeritte misin abi?
Abi, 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 abi taklaya geldi.
<laughs> Of! Of! Ya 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 sen sen beni sollayamazsın <laughs> kardeş.
Abi taklaya geldi. Abi sağlıyordum zaten, niye?
Aynen sen bana yapmıştın unuttun.
Abi, abi var ya.
Of gene girdin abi.
Gittim gene, para yok bize bugün. Bugün gene para yok bize.
<laughs> E abi sıfır abi.
yüzde elli dokuz hasar. Senin kaç abi? Sıfır mı?
Evet.
E hani ben senin önüne kırdığımda ben hasar aldım, sen almadın. Sen şimdi nasıl oluyor? Ne ayak?
Abi ben hasar almam ya.
Bu oyun çok uyuz bir oyun ya.
Aynen.
Abi dur, motor
Yalnız Sarp çok pis taklaya geldin ya.
abi motor arızası verdi.
Ama ben tam kırmayacaktım sağa.
Yavaşla.
Bir anda <laughs> bir anda taklaya gelince abi yapamadım.
Bu abi var ya.
Bizim çevremizde kimse yok mu ya?
Abi e, ben emniyet şeridinden gideyim o zaman abi.
Abi biz baş başa gidiyoruz.
Aynen. Hayırdır?
Ne iş? Ben de anlamadım. Baş başa gidiyoruz abi.
Abi millet herhalde oyunu mu şey yaptı? Bıraktı mı? Ne oldu?
Abi sabahın körü gözünü seveyim.
De herkes de sabahın körü değil ki abi.
Ha, bir de o var değil mi?
Aynen.
Gel abi emniyet şeridinden geç.
Abi.
Tamam dokunmayacağım. Hop <laughs> ne yapıyorsun?
<laughs> Abi.
<laughs> Abi ne yapıyorsun gözünü seveyim ya.
Abi. Abi ne oldu sana?
Öyle mi kardeşim?
Abi. Bir dakika.
Bekle geliyorum. Bekle, bir dakika bir dakika. Bekle geliyorum ben.
Bir dakika abi, ben görmedim olayı.
Hasar yüzde otuz üç, yüzde elli beşte yük hasarı.
<laughs> Abi ben görmedim olayı.
Çok güzel yaptın. Görmedin değil mi?
Aynen.
Tabii ben biliyorum canım, hiç görür müsün? Taklacı. Abi millet yok, birbirimize sarıyoruz.
<laughs>
Bizden adam olmaz ya.
Aynen. Aynen. Millet yoksa anca böyle. E böyle atraksiyon oluyor. Mesela şimdi ben böyle karşı şeride geçsem hiçbir atraksiyon yok ki abi.
<laughs> Karşı şeritten kasap geliyor falan.
Hiç.
Kornaya basarak selektör çakarak geliyorsun kocaman tırla.
Aynen. Abi, aynen altmış diyor abi. Ne diyor lan bu?
Ne yapmış abi?
altmış falan bizi keser mi ya? altmış hız diyor. Ulan yüz onla gidiyorum. Yanda bizim farming çalış.
Abi o mil ama mil hesabı gözünü seveyim.
Abi mi?
Tabii. Yani ibredeki mil hesabı.
Ha, tamam abi. Sen neredesin ya?
Kilo, kilometre, kilometre değil yani moruk. Tak, <laughs> taklaya gel.
Bir dakika abi.
<laughs>
Bir dakika sen şimdi.
Aa Farming Simulator iki bin on beş abi sol tarafta. Bu cihazdan bizde de var. Ne var yani?
Aynen.
Hani E T S ne diye bize hava yapıyorsun ki?
Aynen. Değil mi?
Evet benim çiftliğimde de var. Bak hatta buraları iyi alamamışlar.
<laughs> Aynen abi, iyi alamamışlar.
Kimse. <laughs> Abi Farming'le E T S'yi karıştırsalar ne güzel olur değil mi? Ben şimdi hemen çekerim sağa, girerdim abi makineye.
Aynen. Hemen gübrele. Of Medieval.
Arkadaşlar hemen işte Farming'e başladık. Sonra başladık. Ondan sonra Medieval'dan <laughs> falan.
Aynen. Şu an Medieval Warfare'den bir alıntı görüyoruz. Köprü.
Köprü mü abi? Medieval köprüsü mü?
Aynen. Aynen. Bizim bu özel köprü oldu abi.
Of, motor arızası. Teşekkür ederim Sarp.
Bende de veriyor. Bende de veriyor abi.
Teşekkür ederim. Bana motor arızası verdirdin. Sağ ol ya.
Bende de veriyor abi. Ne yapayım yani?
Sağ ol yani.
Ne yapayım ki abi?
Aynen. Ne yapacaksın ki abi? Ben şu sağından geçeceğim senin. Tabii canım tabii. <laughs> Abi papatyalara gittim.
<laughs> Abi sen niye sen niye papatya?
Abi, abi yüzde kaç? Abi yüzde kaç? Ben takıldım burada Sarp. Gel yardım et. Yardım et Sarp, takıldım.
Abi takıldın mı?
Aynen ya.
Abi nasıl geleceksin sen şimdi?
Abi bir ittir de öyle geleyim ya.
Abi mi diyorsun?
Çıkmıyor gerçekten.
Tamam bir ittireyim abi seni. Halat atacağım.
Abi çıkmıyor ki, gözünü seveyim.
Geliyorum. Oha. Bu nasıl bir şey lan? İçinden geçti benim.
Abi ittir de bir şey yapalım ya.
Tamam abi geliyorum. İttireceğim seni dur.
Ya senin yüzünden ay çiçeklere uçtum ya Sarp.
Abi ayçiçekleri ezildi mi ya?
Aynen.
Ben buradan U dönüşü alamadım ki.
<laughs> Sen niye o dönüşü alamıyorsun abi ya?
Çünkü boktan bir sağ direksiyon ve saçma sapan bir barikat koymuşlar.
Ciddi misin?
Bu ne ya?
Allah Allah.
Abi! Abi! Abi!
<laughs> Gel buraya.
Abi! Sen, sen ne sinsi bir adamsın.
Gel kafadan işte böyle.
Sen ne sinsi bir adamsın.
Al sana.
Abi sen niye bu kadar sinsi, sinsi bir adam?
Al sana. <laughs> Al sana.
Abi ben seni kurtarmaya bak bak dönemedim. Görüyor musun? Aracım, aracım sıkıştı.
Al sana.
Barikata sıkıştı. Senin için dönmeye çalışıyorum.
İyi oldu sana.
Sen beni taklaya getir.
İyi oldu sana. İyi oldu sana Sarp'cığım. İyi oldu sana.
Kaç hasarın abi?
Yüzde altmış dört çok güzel. Yüzde altmış dört.
Sağ ol abi.
Rica ederim kardeşim. Ne demek her zaman.
Sağ ol abi. Şu an yanlış şeritteyiz.
Abi. Aynen sola geç.
Aynen. Bizim şerit bu abi. Sıkıntı yapma sıkıntı.
Sıkıntı yok.
O tek şeride indi sıkıntı.
Abi ne yapacağız şimdi?
Aa burada mı?
Yü- Yüklerimizi götürebilecek miyiz Sarp?
Götüreceğiz götüreceğiz. Gel abi feribota biniyoruz.
Feribota binmeyeceğiz ya. Direkt.
Evet ya evet ya. Üf, binseydik keşke.
Feribot olayı yok.
Bak e,
Aa burada ne iş abi, eleman çekmiş buraya.
aynen.
Top toplay mı var lan <laughs> yoksa burada?
Aynı. Çe- Gene bunlar çete abi çete bunlar.
Aynen çete de bizim kaybedecek bir şeyimiz kalmadı artık. Her türlü taklaya getiririz yani.
Her türlü mevzuya itina ile girilir.
Sarp nasıl kafa kafaya girdik ama. Senin kaç?
Abi benim kaç abi? He senden fazla elli üç altmış iki.
Ciddi misin?
Aynen abi. Sen öyle bir gömdün ki kafada. I will do it.
Abi ne iş? Abi yol ver. Yol ver.
Tamam.
Yol ver. <laughs> Yol ver. <laughs> Yol ver. <laughs> Girdin abi, ortaya gireceksin, dur. Lan son anda be.
<laughs> Abi, abi var ya az çakal değilsin ha. Hemen yol ver. Sonra işte ortaya.
A- abi kırmayacaktım ki ben sana, gözünü seveyim.
Abi kafa kafa attın bana ya. Bana kafa attın abi.
Abi sen de beni papatyalara gönderdin. Şey papatya diyorum.
Ama sa- işte o sana bir hediye abi. Papatya işte.
Ayçiçeği.
Ay çiçekleri.
Abi yüzde seksen arıza var.
Efendim. Abi, dayan abi, yirmi kilometre kaldı.
<laughs> Gözünü seveyim bak, şirket bizi mahvediyor. Ya bu nasıl bir yolculuk oldu be Sarp ya?
Abi abi birazcık birazcık tuval oldu da şimdi güzel bir park bir, <laughs> güzel bir park edişle halledeceğiz abi.
Birazcık mı Sarp?
Aa, sağ direksiyona geçtik ya, ondan dolayı bir bizde şey oldu.
Tabii. Tabii biz psikolojimiz bozuldu değil mi?
Aynen. Yoksa çok rahat sürüyoruz biliyorsun abi.
Aynen. Toplayana söyle toplamasın <laughs> seni sonra.
Aynen, toplayacak abi o bize. Hop.
Abi
Sen neredesin abi?
yirmi kilometre kaldı da gelebilecek miyim bilmiyorum ki.
Gelirsin abi. Benim de on kaldı, hadi bakalım.
yüzde seksen abi arıza veriyor.
Benim de veriyor da zorluyorum gidiyor abi. Hop lan. Lan kaza yapıyor.
Abi zorlayacağız artık. Yapacak başka bir şeyimiz kalmadı ki ya. Birbirimize salça olduk anca ya.
Aynen ya. Valla niye birbirimize salça olduk? Sen başlattın abi.
Olur mu lan? Ben başlatır mıyım? Ha sen, ama ilk ya daha öncesine gidersen ama öncesine gidersen sen başlattın bir öncekinde.
Ha, bak aa, ama. <laughs> Ha, olabilir.
Taklacı.
Ama ben kimseye salça olmam.
Tabii canım, hiç kimseye.
Kimseye yani. Seninle alakası.
Şu E T S'de serverda kim varsa hop lan. Abi dönüşü çok sert aldım, bir dakika. Şu E T S'de kime sorsam Sarp diye taklacı derler. Sarp deme ona derler.
<laughs> Saf deme ay- üstüne alınır falan.
Aynen, ya da yok. Sarp kim?
Sa ha, aynen. O kim?
Sarp kim? Taklacı ya. Ha, taklacı desene kardeşim. Doğru keşfettik bu arada.
Ha, bizim taklitçi falan.
Aynen taklacı.
Abi bir dakika. Bende de hasar dedi ya. Of. Ama neyse ben geldim. Bir kilometre diyor.
Abi ben de geldim. Benim de iki kilometre yolum var. Hop. Müşteri hemen istiyor diyor. Müşterinin de acaba şeyi kaldı mı abi?
Aynen. Bunlar hepsi ezildi. Ne taşıyorsak artık.
Abi yemin ediyorum bana on sopa çekecekler bu müşteri var ya.
Değil mi ya? Bana da abi çok korkuyorum.
Ay, İşveren ayrı bir pataklayacak abim.
Çok korkuyorum abi. Oo, kepçe getiriyorum.
Müşteri ayrı bir pataklayacak.
Kepçeyi bana monteleyecekler.
Aynen.
Kepçeyi.
Abi şöyle gireceğim. Şuradan bir hop sorti yapacağım. Şuradan da gireceğim abi.
Abi.
Çok güzel.
Ya abi.
İleriden de sola döndüğümüz zaman herhalde garaja bu geçeceğiz. Evet, sinyalimizi verelim. Sanki çok fazla böyle kurallara uyuyormuş gibi. Bılbılım sen neredesin ya? Orada mısın?
Hemen önündeyim abi.
Hop. Sen tabii son hamleni yapacaktın değil mi bana? Gerçi abi no collision'dayız. Abi.
Efendim abi.
Nereye park ediyoruz? Bir bakayım hemen.
Ben şuradan bir döneceğim, buraya rahat park ederiz.
Aynen. Motor arızası, hemen servise gitmelisiniz. Tamam abi tamam, gideceğiz. Şu yükü bir bırakalım da.
<laughs> Aynen.
<laughs> Ona da gideceğiz. Dur bakayım. Abi ben yo- yola kadar çıktım yemin ediyorum.
Abi ben park ediyorum izninle.
Sen park et abi, park et. Ya bir dakika.
Lan!
Ne oldu abi? Bana mı çarptın?
Bukta kaldım.
Ciddi misin?
Yolun içindeyim.
<laughs> Çok iyi oldu abi.
Ya abi.
Yapma be. Nasıl girdin abi yolun içine? Sana çarptın.
Şu an görüyorsun değil mi?
<laughs> Bakayım abi. Abi sağ taraftan da bakamıyorum ki ya.
İkiye takla bak, yoldayım şu an, yolun içindeyim.
Bir bakayım abi. <laughs> Sarp ne oldu sana böyle kardeşim?
Abi ya.
Neyse abi sen bıkta kaldın. Ben de hiç uğraşamayacağım. Motor arızası verip duruyor. Ee, dilersen bu videomuzu <laughs> senin en son <laughs>
Abi ya şu olaya bakar mısın ya?
Abi bir de böyle dorse morse kalkıyor. Tam böyle kafa.
Aha, aha şu an kendimi görüyorum. Ulan ne saçma salak bir aracım var.
Aynen. <laughs>
Şuna bak, ne yapıyorsun oğlum sen?
Abi senin hakkın ama sen böyle yol boyunca taklaya getirmeye çalıştın. En sonunda bak taklaya geldin abi.
Evet abi.
Evet arkadaşlar, dilerseniz bu videomuzu burada noktalayalım.
<laughs>
<laughs> Şimdilik bizden bu kadar. Ee, umarım keyif almışsınızdır.
Oh,
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
lan o hala tak.
Oyunsuz kalmayın.